gibi olup yapamama şeysi var. Ablanın e, dominant durumundan dolayı işte anneden gelen, anneanneden gelen e, bir şeyler var. Orada mesela bakıyorsunuz herkesin yüzü bir kere tertemiz ve herkes çok sağlıklı. Oysa yemek pişmiyor evde doğru dürüst. Gerçekler çatışıyor ama insanlar da tam o masalı görmek istiyor. İşte oradaki o aşk hikayesi mesela benim de çok hoşuma gidiyor. Ben her hafta salı günü muhakkak izliyorum onu. Ama gerçek hayattan biraz kopmuş bir hikaye o. Ee, güzel yazıyorlar şeyler, senaristler çok iyi işliyor. Çok iyi iş çıkardılar. Duyguları falan çok iyi anlatıyorlar. Ee, orada da işte bakın o karakterin e, haklı olduğu yanlarını alıp köpürttüler. Bir kere Safiye çok fedakar görünüyor. İşte saçı başı çok düzgün. Acaba gerçek Safiye, yani Gülseren Hanım'ın hastası saçı başı o kadar düzgün, eli yüzü o kadar temiz miydi? Zannetmiyorum. O tip insanlarla hayat cehenneme dönermiş gibi geliyor bana.
Burada bir şey soracağım, söyleyeceğim. E, Masumiyet Apartmanı'nın e, tamam çok güzel yazılmış, her şey çok güzel.
Evet.
E, fakat tutmasındaki en iyi, en önemli etkenlerden birisi halk da öyle oldu. Tam pandemiye denk gelmesi, koronadan dolayı herkes mendille tutuyor kapıyı, şunu bunu. Herkes elini üç dört kere sabunluyor, yirmiye otuza kadar sayıyor herkes. Aynı, yani bu e, çok cazip geldi insanlara.
Bakın ben bunu hiç düşünmemiştim. Bence bu çok doğru. <clears throat> Eğer pandemiden önce olsaydı herkes hadi ya bu deli zırvasını mı izleyeceğiz derdi. Bu da arkadaşlar doğru zamanlama. Doğru zamanlama çok çok önemli.
Ve oyuncu kadrosunu da e, göze ardı etmemek lazım. Çok e, ciddi bir oyuncu kadrosu var. Onları izlememek imkanı yok. Ama bazı hatalar yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Çünkü hiçbir erkek bir kadının bu kadar kahrını çekmez. Bu, bu mümkün değildir. Yani bana bir tane gösterin bir örnek. İmkanı yok yani hiçbir erkek tahammül etmez bir kadının böyle deliliğini. Orada şişiriyorlar hikayeyi.
Şimdi adam şair ya. Belki de ondan. <laughs>
Her şey bir araya gelmiş arkadaşlar orada. Yani oyuncu Birkan'ın zaten bugüne kadar tutmamış tek bir dizisi yok. Hiç bir tane dizisi yok. Bütün dizileri tutmuş. Ee, burada Ezgi Mola deseniz bir harika. Öbür kız kardeşi Gülden yani inanılmaz, şu an en popüler magazin programlarında falan çıkıyor artık yani. Şey olarak çıkıyor, normal haliyle çıkıyor. Ben bu nasıl oynuyor falan diyorum hatta. Ee, yani çok her şey çok denk gelmiş. Yani korona ile birlikte bir de oyuncular, e, bu, bunlar hep ekip işi. Çok iyi filmlerinde hiç tutmadığını da gördük.
Mesela benim için Kurt Seyit Şura mü- müthiş iyi bir filmdi. Tutmadı dizi. Ee, şey bir de tutmadı yakın zamanda. Ay neydi? Şahin Tepesi. Çok güzel kurgulanmıştı ama tutmadı. Ee, bu çok denk geldi. Ee, bir de bir kişinin bir işi tuttu mu arkası geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aa diyorlar ki bunu Gülten Budayıcıoğlu'nun mu? Ama onu mutlaka izlemeliyim diyorlar. Şimdi Camdan Kız geliyor. Onun herkes merakla bekliyor şu anda. Daha gelmedi ama yani bugün yarın başlayacak, bekliyor. Kazım Bey bir şey söylüyor.
Evet, Kazım Bey'i alıyoruz.
Şimdi Dürsalih Hanım, bu Budacı, bu, Budayıcıoğlu'nun yaptığı çok yanlış bence. Çünkü bir e, psikolojik danışman olarak e, şunu diyebilirim. Hiçbir zaman e, çalıştığın bir insanın hayatını kendi kazancın olarak kullanamazsın. O yüzden ben onu kınıyorum bir kere. Ama e, yaratılan e, şeyler, e, karakterler belki de çok gerçekçidir. Gerçekçi olabilir. Onu da söyleyebilirim. Seyretmiyorum, onu da diyorum. Çünkü beni çok rahatsız